Şuraya ev konusunda yüzü bir türlü <laughs> gülmeyen bir Yunus bırakıyorum. Ne olacak benim şu ev halim ya? Şu konularda bir türlü bahtım açılamadı. Çok garip bir his. Geçen seneki evi biliyordunuz zaten. Anlatmıştım. <laughs> Kovulduk arkadaş yüzünden. Sonra çok güzel bir yere taşındım, Fener yolu. Komşular güzel, bölge güzel. Binalar böyle dip dibe değil, ferah. Ama gel gör ki bu sefer de evi yıkıyorlar. Binanın kapısına kocaman asmışlar. İki ay içinde evleri boşaltacaksınız diye. Belediye asmış. Şimdi durduk yere bir de yeni ev taşıma stresine <laughs> gireceğim tekrardan. Bilmeyenler için İstanbul'da ev taşımak tam bir işkence. Özellikle artık öğrenci hayatı da yaşamadığım için hani iki üç eşyam olsa tamam derim. Ama artık bir ev dolusu eşyam var ve bir de alışmışlık durumu oluyor. Güzel bir yerde yaşaman gerekebiliyor. Çünkü alışmışım biraz da. Güzel dediğim de tabii ki öyle uç şeyler değil. İyi yerin kötüsü gibi düşünün. Ve sahibinden ev diye bir olay da yok İstanbul'da. Her yer emlakçı ki buna da <laughs> değineceğim. Bundan da ayrı sövesim var böyle bu sisteme. Bir ev tutmak demek girişte ilk ayın kirası, artı bir depozito, artı bir emlakçı parası, artı bir taşınma bedeli, artı bir de faturaların depozito, depozito ücretleri. Lan söyleyemedim. <laughs> Aklıma şey geliyor nedense habire depozito deyince. Depozito. No, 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 no. Sinirden bak, bunlar hep sinirden. Geçen sene olsa bu çarpı dört bana koymazdı ama maalesef piyasada şöyle bir durum var. Enflasyon var ya, enflasyonla birlikte ev sahipleri şunu düşündü. Demek ki piyasada böyle bir enflasyon var. Milletin maaşına yüzde seksen zam yapıldı herhalde. Biz de neden ev fiyatlarını yüzde seksen arttırmıyoruz ki dediler. Şu an iki bin iki yüz elli liraya kaldığım daire çıksam ve tekrar tutmaya kalksam üç bin altı yüz üç bin yedi yüz falan oluyor. Felaket artmış fiyatlar. Bunun bir sorumlusu var ama ona küfredemiyoruz. Bir dava daha yemeyelim şimdi durduk yere. Ama ettim küfrü. Yıllar sonra daha rahat bir şekilde edebileceğim. O günleri bekliyorum. Şu anlık güç topluyorum gibi düşünün. Ne olacak bu krizdeki insanın hali? Varlığı olan insanlara bu krizler, enflasyonlar o kadar da koymuyor. Mal değerini yükseltiyorlar enflasyon oranınca. Onlarda pek bir sıkıntı olmuyor. Sadece bunlara gelen para azlaşmaya başlıyor. Girişte sıkıntı oluyor yani. Diğer türlü mesela diyelim ki elinin altında arabası var, evi var. Satacağı zaman enflasyon bedelince yükseltiyor, ona göre satıyor. Haliyle arabası olanlar, evi olanlar o kadar da sıkıntı çekmiyorlar. Amerika'daki sisteme dönüyoruz işte. Sıfırda olan insanlar sıfırda değiller, eksilerdeler aslında. Veya şöyle de açıklayabiliriz. Sıfırdaki bir insanın sadece bire ilerleyebilmesi artık eskiye göre gitgide daha da zorlaşıyor. Yani şu anki enflasyondan sonra ve bu kiraların deli gibi artmasından sonra İstanbul'da evsiz sayısının çok çok fazla artacağını düşünüyorum ben. Hadi ben o kadar da sıkıntıda biri değilim. Yine gelirim var. Ailemin durumu iyi. Ve buna rağmen artık bu ilk taşınma masrafları gitgide beni de iyice zorlamaya başladı. Çünkü artık aylık gelirinin birkaç katını vermen gerekebiliyor yer yer. Şu sıralar mesela gelirim çok yüksek değil. YouTube'a yükleniyorum. Bu animasyon kanalını yükseltmeye çalışıyorum. Haliyle çok az sipariş iş alıyorum. Şu an az. Şu an aşağı yukarı bir üç binlik bir daire tutacağım ve bunun bana masrafı on iki bin lira olacak. Mesela asgari ücretle çalışan biri olsam bildiğin dört aylık param. Gerçi şimdi öyle bir saçma oldu ki asgari ücretli biri neden üç bin liralık ev tutsun, tabii orada bir saçmalık oldu da. üç bin liralık eve şimdi pahalı da diyebilir bazılarınız. Özellikle İstanbul'da yaşamayanlar. üç bin liralık ev pahalı değil. Nereye göre pahalı? Bağcılar'da falan yaşarsan. Yani öyle kafanızda saray gibi ev bellemeyin. üç bin liraya kırk yıllık bir apartman dairesi <laughs> kiralayacağım. kırk yıllık. Sıfırlar zaten beş bin beş yüz altı bin falan. Normalde talep olmayınca piyasanın kendi kendine düşmesi gerekir. Bizde bu hiç olmuyor. Mesela bu yüzden şunu söyleyebilirim. Araba fiyatlarının düşeceğini düşünen arkadaşlar varsa çok beklersiniz. Düşmez. Ev fiyatlarının düşeceğini, ev fiyatlarının düşeceğini düşünen varsa çok beklersiniz, düşmez. Anca piyasanın yükselmesini bekleyebilirsiniz. Piyasa yükselir, onları yakalar. Anca öyle. Tok satıcılardan kaynaklı biraz da bu. Ben yüze aldıysam yüz yirmiye satarım. Satılmıyor mu? yüz otuza <laughs> koyayım, beklesin o orada. Sonra başkası geliyor, bir piyasaya bakayım diyor. Aa, diğerleri yüz otuza koymuş. Ben niye yüz otuza koymuyorum diyor. Bunların içinden de acil ihtiyacı olan bir kişiler çıkıyor mesela. Acil araba alması gerekiyor niyeyse. Mecburen pahalıyı alıyor. Bir iki tane böyle satış olunca piyasa buna <laughs> yükseliyor direkt. Şu an ev kiralarında da olan bu. Bakarak gözlemlediğim şey ise şu. Piyasa böyle çılgın atınca millet evden çıkmıyor. Mesela geçen sene arattığımda bayağı bir ev ilanı vardı. Sadece bin beş yüz liradan bin altı yüz liraya geçişi bile üç dört sayfa sürebiliyordu geçen sene. Şu an aynı sayfa içinde bin beş yüzden üç bin beş yüze çıkıyor. Herkes evine tıkanmış. Mecbur dışarı çıkanlara da böyle bakıp kahkaha falan atıyorlar. Ha salak yandı falan diye. Bu hikayedeki salak da ben <laughs> oluyorum maalesef. Bir yandan şu an evlere bakıyorum. Bir yandan da kenara para koymaya çalışıyorum. Mümkün mertebe bu ilk çıkışın ağırlığını en aza indirmek için. Ama kafam karışık işte. Nasıl bir ev tutayım, nerede tutayım, masrafları nasıl çıkaracağım, <laughs> aileme nasıl yalaklanacağım bu süreçte. Sanatın da en az kazandıran yönüyle yaptığım için biraz da bana pü. Dayasana şöyle iki tane osuruklu komedi. Bakıyorsun onları yapanlara şatolarda <laughs> yaşıyor. Biz de işte bir daire kiralayacağız diye götümüz çatlıyor. Sizin bu enflasyon döneminde en çok şikayet ettiğiniz artış neydi dostlar? Çoğunluğunuz telefon, bilgisayar falan der diye düşünüyorum ama ki onlar da zaten yüksek. Yorumlara yazabilirsiniz. Yok mu şöyle Kadıköy civarı? Bileğine güvenen bir yiğit o. Buzdolabı taşıtmayacağım da birkaç koli taşıtabilirim. En çok da onlar koyuyor. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.